Öyleyse toplumları kemiren, hasta eden, hatta birbiriyle karşı karşıya getiren, yozlaştıran olay haset ve kin. Kin kökten kazıyan. Kin nedir sevgili kardeşlerim? Kin, nefretin bizde yerleşmiş halidir. Öyleyse Resulullah'ın şu hadisine dikkat etmenizi istiyorum. Birbirinizden nefret etmeyiniz. Birbirinize haset etmeyiniz. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Sevgili kardeşlerim, şu anda aramızda elbette bir düşmanlık, bir kin yok. Ama klikleşmeler var. Sen yaptın, hatalısın, ben senden daha iyiyim. Gruplaşmalar var. Bu gruplaşmaların da tamamen yok olduğu, birlik ve beraberlik ruhu içerisinde hepimizin birbirine kenetlenmesi lazım. Her kardeşimiz eğer böyle bir durumdaysa İbrahim suresinin yirmi ikinci ayet kerimesini tekrar tekrar okusun. Ne diyor İbrahim yirmi ikide? İş olup bittikten sonra şeytan der ki, Allah'ın vaadi haktır. Ben de vaat ettim ama ben vaadimden caydım. Ben sizi kandırdım. Fakat bunları ben size zorla yaptırmadım. Beni kınamayın, kendi nefsinizi kınayın. Eğer şeytan bile diyorsa, beni kınamayın, kendi nefsinizi kınayın. O zaman hangimizin hakkı var ki dışımızdaki bir kardeşimizi kınamaya? Hangimizin hakkı var? Klikleşmelerin sona ermesi için sizden istirhamım var. Bu tip insanlar kardeşlerimiz gidip onlara demeli ki ben senden Allah'ın huzurunda özür diliyorum, söz veriyorum bir daha yapmayacağıma dair ve barış, huzur içerisinde ihtilafları aramızdan tamamen temizleyelim. Bunu da ikinci bir düstur olarak hayatımıza mal edelim. Seni kalbimden çok seviyorum ve her konuda yüzde yüz sen haklısın. Ben senden özür diliyorum. Kendi nefsimizi kınayacağız. Başkalarını kınamaktan vazgeçeceğiz. Kendimizi kınanmaya söz veriyor musunuz? İhtilaflara son vermeye söz veriyor musunuz? Dilden mi kalpten mi? Çok kısa zamanda bu gruplaşmaların tamamen aramızdan silindiği, yek vücut muhterem Efendimizin emrettiği, olmasını istediği birlik ve beraberlik ruhunu en kısa zamanda inşallah Efendimiz nimetiyle gerçekleştireceğiz. O zamanki sevgimiz, coşkumuz çok daha gür olacak. Çok daha yüksek olacak ve inşallah Allah'ın nurları hep kalbimize dolacak.